Evet, velilerimiz de. Biz de söyleyelim. 1, 2, 3. El salla, el salla.
Yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Gerçekten geçen yıla göre çok daha temiz ve düzenli bir şekilde yapıldığını gördüm. Yüksel Bey Hocam.
He, burada biraz şey yapmışlar. Aslında burada bir bilgisi varmış hocam. Ama bulamadım. Ben sormadım öğretmenime. Bu seneye bir soralım da oranın şeyi. Yine ben bulmuş aksine. Memur bir yerler. Bizim okulumuzda toplam 27 derslik var. Bu 27 dersliği biz Haziran ayından itibaren öncelikle boya badana işleri vardı. Onları bitirdik. Şu anda sınıflarımızın tamamı boya badana işi hallolmuş durumda. Bazılarına işte onarım yapıldı. Bazı sınıflarımız vardı atölyeden dönüşmüş. Biz bunların işte gerekli orada fazladan ekipmanlar onlar söktürüldü. Oranın tadilatı da yapıldı. Onun haricinde mobilya olarak sıralarımız var. Bunların üzerindeki çizikler vardı. Bunlar zımparalandı, cila yapıldı. Şu haliyle 27 derslik olarak eğitim öğretime okulumuz hazır vaziyette. Tüm hazırlıklarımızı biz tamamladık okul olarak. Ben bunu her zaman aslında dönem başından itibaren hep öğrencilerimize söylüyorum. Bunların hepsi devlet malı, bizim için çok kıymetli. Mümkün mertebe dikkat etmelerini, yani bu şey gibi düşünün, vatan gibi düşünün. Yani bu sıraya zarar vermek aslında vatana zarar vermek gibi. Bu gözle bakın. Mutlaka dikkat edin diyoruz. Tabii ama mutlaka hani bazı kötü niyetli de olmasa da bu tarz aksaklıklar veyahut olumsuz durumlar yaşanabiliyor. Yani ben yeni eğitim öğretim döneminde tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı geçmesini temenni ediyorum. İnşallah çok güzel, çok iyi bir yıl olacak.
Gerçekten güvenli geleceğin mesleki eğitim ile geleceğini buradan ifade etmek istiyorum. Şu anda kalkınmamızın dinamosu olan mesleki eğitim çok ama çok iyi bir noktaya geldi. Ve bu seneki Eskişehir'deki kayıtlarımız en üst seviyesine ulaştı. Hem örgün eğitimde hem de mesleki eğitim merkezi programlarında çok üst düzeyde ve yüksek puanlı öğrencileri kaydettik. Hala hazırda şu anda eski adıyla Çıraklık Eğitim, yeni adıyla Mesleki Eğitim Merkezi programlarımıza çok yoğun talep var ve bu yoğun talep üzerine biz bu yıl Pazar günleri de eğitim yapmaya karar verdik. Okulumuza ilgi ve yoğun talep o kadar fazla oldu ki biz dersliklerimize öğrencilerimizi sığdıramadık. Öğretmenlerimizin ve binalarımızın, dersliklerimizin hazır olduğunu burada ifade etmek istiyorum ve tüm öğrencileri mesleki ve teknik Anadolu liselerine ve mesleki eğitim merkezi programlarına katılmaya davet ediyorum.
Ya bundaki şey, biraz beraber yapsa bu şey gibi olur. Yani şey sınıflarda mesela karşı sınıflarda sınıflar büyüktü ama masa sıra yoktu değil mi ya, masaları boşalttık. Onlar böyle 40 kişi 36 kişi arası yaptık. Onlar da güzel oldu. Başka bir eksik kalmadı buranın. Burası 36 kişi falan oldu şimdi. Aslında mesela burayı yapayım desen çok güzel toplantı salonu olur burada. Şurada şey de kahverengi yok. Şey çok acayip açtı rengi. Ne kadar var diyor. Şunlardan buldum ben lazım ya. Şu şeyleri tamam.